Delireceğim, gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Tuttu çocuklarımın kolundan sürükleyerek götürüyor ya. Aklım almıyor, aklım almıyor. Gerçekten delireceğim ya. Delireceğim, kafayı yiyeceğim ya.
Ya bu nasıl olur ya? Bir şey söyleyeceğim savcım. Avukat mı söylemiş benim kimliğimi? Avukat mı okumuş? Canan Hanım buraya geldi. Oğlan almaya geldi buraya. Ben onun yüzünün ifadesini gördüm. Bilmiyorum. Uzaklaştırmak istiyor çocukları benden. Burada az biraz konuşma fırsatımız oldu bizim Canan Hanım'la ama çok sert bakıyor bu mevzuya. Yani suçlunun yanındaki de suçluymuş gibi bir izlenim böyle yaratılıyor onda herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum yani, benden kurtulsan mı acaba savcım? Hani kurtulsam belki bir şeyler çözülür ya.
Ne diyorsun oğlum ya? Ne anlatıyorsun oğlum? Benim halimi görmüyor musun sen? Ben ne durumdayım ya? Ya çocuklarımı kolundan tutmuş götürmüş diyorum bana, ne anlatıyorsun? Şu durumdaki adama yorum yapılır mı, fikir verilir mi Allah aşkına? Bir sus ya, bir sus. Bir sus lütfen, düşünüyorum ya.
Ama tamam bak sen şu haldeyim falan diyorsun da bunu baştan söyleseydin belki de bu halde olmayacaktı.
Ya baştan söylemedim.
Baştan neden söylemedin? İşte neden söylemedin onu?
Baştan söylemedim, ne yapayım? Söylemedim baştan, zamanı geriye mi alayım, ne yapayım? Şimdi bu kadına söyleseydim ben bunu, bizi Canan burada yaşatır mıydı? Sana izin verir miydi burada kalmana? Soruyorum ya. Ya kolundan tuttu götürdü çocuklarımı. İkna olacak bir tipi var mı bir karımın? Bir bakar mısın buradan? Ha?
Sakin ol savcım.
Olmuyorum ya sakin, olmayacağım. Sakin olmak gelmiyor içimden ya. Çocuklarımı sürüklüyor diyorum, bana sakin ol diyorsun ya. Ya bu adam iş edinmiş. Karımla benim aramı bozmayı kendine iş edinmiş. Görmüyor benim karımda. Anlatıyorum, duymuyor, anlamıyor, konuşamıyoruz. Yiyor, bütün numaralarını yiyor bu adamın.
Kim ya bu adam?
Kim? Avukat Fatih. Kim? Başka kim var? Oyun oynuyor ya. Benim üstüme oyun oynuyor herif.
Bu sen bir dakika avukatı mı darbeledin? Ne yaptın savcım? Gel bir hastaneye gidelim savcım, bir gösterelim o eli ya. Uyutmaz mı? Uyuyamazsın geceleri.
Ha ben çünkü gece uyuyacağım. Çünkü rahat rahat uyuyacağım değil mi? Elim böyle olmasa ben gece uyuyacağım gece burada. Ne kadar güzel dünya be.
Bak bunların hepsi benim yüzümden oldu. Ben sana açık açık söyleyeyim. Al aileni tut kolundan getir evine ya. Getir evine.
Koy onları eve. Sonra gönder beni. Gönder beni de İstanbul'a. Yani en azından ailem burada olmuş olur. Sana çok ağır geldi biliyorum ben bu mevzu. Sana çok ağır geldi. Koydu. Nereye gidiyorsun?
Çık çık.
Yapma bak. Böyle yapma.
Çık çık, aç yolu aç.
Tamam açarım sana yolu da yani bir sakin ol. Bak sakin git. Sakin git bak.
Evi terk etmek ne ya? Aç.
Savcım bak ayağına terliklerle çıkıyorsun. Ben seni gaza getirmişim gibi hissediyorum. Yapma ne olur.
Ya kardeşim sen bana demedin mi? Tut ailenin kolundan evine getir demedin mi sen bana?
Ya dedim de ne alakası var şimdi? Lafın gelişi söyledim ben onu sana.
Evi terk etmek ne demek ya? Ha biz vebalı mıyız biz? Ne oluyor?
Ama yani bu terliklerle şimdi bak öfkeli kalkınca daha kötüye gidecek her şey. Ne bileyim yapmasan.
Ben buradan çıkmadan eve geri dönmeyecekmişmiş de. Yok ya. Aç kapıyı aç. Açamıyorum, elim sakat. Aç. Aç kapıyı ya. Allah Allah, bir bakalım bir konuşalım yani ne oluyor? Arkamdan da gelme, tamam mı?
Tamam.
Kuzum, iyi misin?
Hoş geldiniz Canan. İyi yapmışsınız, hem değişiklik olur ha? Emel'cim ben geçiyorum restorana. Hadi siz ayakta kalmayın içeri. Hadi görüşürüz Emel'cim.
Biz bir süre sende kalacağız abla.
Adamım.
Tamam, tamam kuzum. Gel. Ablam.
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldin canım. Ver ben onu alayım. Hadi gelin siz de. Gel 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 bakalım gel. Hah.
Abla. Tamam, tamam, tamam canım. Tamam. Dur şöyle otur.
Yok ablam. Yok dayanamıyorum ben yok. Olmuyor gerçekten olmuyor. Bütün yol boyunca tuvaletlerde ağlama krizine girdim. Yok olmuyor.
Tamam.
Yok ben dayanamıyorum artık. Nefes alamıyorum abla.
Tamam, korkunç bir şey yaşamışsınız. Tamam.
Yok, yok bitmeyecek abla, bitmeyecek. Selim vazgeçmedikçe bitmeyecek. Sessiz telefonlar, tehdit mesajları. Kızın saçına dokunmuş ya adam ya. Ben nasıl koruyacağım çocukları abla?
Tamam, tamam, tamam.
Bir hastaneye gidelim mi biz? Ha? Bir hastaneye gidelim lütfen.
Yok, yok. Ya, yoruldum ben artık çok. Yoruldum ya. Kendimi bir şey olmayacak diye ikna etmekten yoruldum. Selim'in her şey yoluna girecek yalanlarından da yoruldum. Her şeyden abla. Sokağa çıkamıyorum çocuklarla. Ay Allah.
Tamam, tamam, tamam kız. Bak bir sakin ol, karnında bebek var lütfen. Lütfen.
Yok nasıl bir sınav bu? Yok abla. Ah.
O Selim'in haberi var mı senin hamile olduğundan?
Yok, yok. Yok. Oh.
Hadi burada bekleme, geç içeri. Hadi, hadi.
Odada işte çocuklar kalır. Ben bu aşağıda idare ederim. Sana da zahmet veriyoruz abla böyle, kusura bakma.
Ne zahmeti kızım, ev sizin eviniz.
Şimdi babanızla boşanma sürecindeyiz zaten biliyorsunuz. En kısa sürede bitecek.
Babamla görüşebiliyor muyuz?
O evde değil. Babanızın evine girip çıkmak yok. Benim haberim olacak her şeyden.
Canan.
Abla ne olur bir karışma lütfen. Babanız mafya ile uğraşıyor. Buraya da tatile gelmemiş. Yani çalışmaya devam ediyor hala.
İzmir'de ne mafyası?
Mesele İzmir meselesi değil abla. Adam getiriyor buraya belayı. Durum bu. Altay yüzüme bakacak mısın? Altay.
Altay.
Ya ne derseniz yapacağım dedim. Daha ne istiyorsunuz benden?
Nereye?
Arkadaşımla görüşebilirim herhalde anne.
Sen?
Kaan'la buluşacağım. İzin var mı?
Var.
Güzel.
Kızım sakin olsana biraz. Çocuklar bilmiyor geçmişte neler olduğunu. Kızmakta haklılar.
Kızarlarsa kızsınlar abla. İstedikleri kadar kızsınlar. Ben bir çocuğumu daha Selim'in hayatına kurban vermeyeceğim.
Sen nereye?
Ofisi boşaltacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.